Ama aşkımız servettir, bilmelisin.
Eller, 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 eller. Oh!
Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım.
Hazır mıyız?
Gururum umrumda değil.
Hadi!
Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum.
Bazen de kalbimizi kıranları öyle beklemiyoruz ya. Mesela Berge demiş. Affetmiyorum abi, gönder.
Kötü kullarını
Sen affetsen ben affetmem. Hadi bu gece senin.
Bütün zalim olanları
Sen affetsen ben. Türkiye'nin en güzel korosu sol taraf eller. Bütün zalim olanları sen affetsen
ben affetmem.
Elleri görebilir miyiz şimdi? Gökyüzüne salla. İçini karartan ne varsa çıksın dışarı. Sen Tanrısın, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen,
sen affetsen
ben affet. Ama demişler ki affetmek en büyük büyüklük. Kim söylemiş? Müslüm Baba.
Affet beni akşamüstü gölge uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen.
Hazır mı? Affet beni gece vakti,
ay doğmuş süzülürken, sabaha
Geliyor. Hazır mıyız Türkiye?
Ayrıldık derken. Çünkü sen
Sen geceme gündüz oldun. Sen canıma yoldaş oldun. Sen kışıma yorgan oldun. Eğer seni kırdıysam darıl bana.
Ama bir gün Beni ararsan bak ruhuma.
Bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da affet beni.
Uzarken sabaha kalmadan ayrıldık derken.
Hazır mıyız? Eğlen! Hadi çıldır, sesi gelsin. Aldık, çok teşekkür ediyoruz. Son zamanlarda bir şarkı var. Hani sevip de ayrılanlara gelen bir şarkı, biliyor musunuz? Neydi o şarkı Emrah? Beni bir tek sen anlarsın diye. Bilenler var mı? Bir tek sen anlarsın. Anla o zaman, tamam. Şu elleri görebilir miyiz aynı anda? Bak şu şarkıyı söyleyelim. Köyüne bunu da gönderelim, olur mu? Bak gel kamera gelsin. Bak buradan bir şey yapacağız. Şimdi elleri bir kaldıralım önce. Bu şarkıyı onlara göndereceğiz. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında en çok dinlenen şarkılar listesine girdi. Gönlümüze taht kurdu. Bir tek ben anlarım, biliyorsunuz değil mi şarkı sözlerini? Bilenler var mı? Kaldırsın elleri. Kimler biliyor? Süper. Elleri şimdi kaldırıyoruz. Ben o şarkıyı onlara söyleyeceğim. Köfüne buradan şarkıyı armağan edeceğiz. Ürgüp'ten balonların arasından elleri kaldırır mısın şimdi? İki eller yukarıda. Oo, kaldır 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 kaldır. Şu erkekler neye kaldırmıyor bilmiyorum. Şu arka taraf var ya, bak ön taraf iyisiniz de. Şu ortada bir grup var. Vallahi Mevlüt'e gelmiş gibiler. Yani yanlış adrestesiniz kanka. Bir kaldır elleri. Kaldır. Şunu yapar mısın? Bak şunu yapacağız müziğin ritmiyle beraber. Köfün, bu şarkı bizden, Ürgüp'ten, Masal Kent'ten sana gelsin. Gönder. Eller. Aynı anda bütün elleri göreceğiz. Hadi. Teninin üzerine kayar bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canım acıtırdı. Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Gönder sevdiğine. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben. Elleri görebilir miyim? Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden.
Wow, bir alkışla kendini. Ama yeter. Festivaldeyiz Emrah, ne yaptın ya? Emrah böyle arada bir görüyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arabesk rap müzikte Türkiye'de ilkleri yapmıştır. Yarın gece ondan bir şarkı ister miyiz? Emrah bir alkış. Ama biz bu gece buraya çıldırmaya geldik. Arkadaşlar balonların ateşi sönmüyor. O zaman bu geceyi yakalım mı? Harbiden bugün çıldırmaya hazır mıyız? O zaman hayır ya. Hangisini yapalım? Pimpon mu yapacağız? Bas, bas yok kalk yaptık mı burada biz? Yaptık. O zaman tamam, onu yapalım. O zaman bütün flaşları açar mıyız dostlar? Madem ki öyle yabancı bir şarkıda nasıl eğleniliyormuş görsünler. Şu meydanı... Yok bence var ya, ne yapalım biliyor musun kanka? Don Diablo yapalım, tamam mı? Sol, sağ, aşağı, yukarı, bu kadar. Bütün flaşları yak şimdi. Ver ver enerjini, ver ver ver. Allah'ım o ışıkları yakanlar gani gani altın bulsun inşallah. Bu cuma mübarek günde. Allah'ım iş arayanlar, iş. Hayalleriniz neyse bugün kabul olsun inşallah. Şu Allah'ım cep telefonu olup da flaşlarını açmayanlar. Telefonları çöksün dersem olmaz. Instagram'ları çöksün inşallah. Şimdi yakar mıyız? En arkadakiler, o balonların altında oturanlar, sizi görmüyor sanmayın. Yakın ama yak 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 yak. Yak yak yak. Ki karanlıktan aydınlığa, içinde ne varsa kararttığın bu gece bu ışıkla beraber aydınlansın inşallah. Yaktık mı bütün flaşları? Arkadaşlar çok basit bir koreografimiz var. Bak sizin sağınıza çevirin ışıkları. Biraz daha yatır yatır. Sonra solunuza. Sonra aşağıya saklıyoruz hızlıca. Sakla. Sakla sakla sakla. Sonra yukarı. Hızlıyız, tamam mı? Basa göre yapacağız. Şimdi tekrardan. Evet. Evet. Aşağı. Yukarı. Arkadaşlar çıldıracağız sonra. Hazır mıyız? Işıklar yukarıda, bütün eller. Ama herkes versin ya. Bak kameralarda siz varsınız. Benim için fark etmiyor. Balonlar da ışıklarını yaksın. O zaman D J ritimle beraber ışıklar gelsin.
Right here. Right now. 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 Right here.
Hazır mıyız? Hızlanıyoruz, titre. Kaldır elleri, titre.
Hey! Çıldıra! Ürgüp! Çıldır gelsin! Wow, wow, wow.
Right here.
Çok teşekkür ederiz Emrah. Öncelikle Ürgüp kendini alkışla.
А ты совсем меня не слышишь, это делаешь ты зря. Ну подойди ко мне поближе, я хочу, хочу тебя, что происходит со мной.
Eller.
Ты не хочешь замечать, ты мой кумир, мой герой.
Zaman doldu. Ama bir